Basında da bayağı haberimiz çıktı ha. Geçen gün yakalandığın için.
Bu tür şeyleri kale almıyorum ben Tapirciğim, kusura bakma. Ben sanatımla bir yerlere gelmek istiyorum. Acıyı bol koyalım.
Tamam Aslan abi.
Otur, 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 otur. Evet, sazlar hazır. Az sonra kiremite yerleştirilmiş torpil gibi patlayacaksın ha.
Teşekkür ederim Yılmaz abi, sağ ol. Sana layık bir sanatçı olmaya çalışıyorum. Ayrıyeten beni torpile benzetmem de çok büyük bir harekettir yani.
Eyvallah.
İyi. Kız kaçıran demedi kaşı güzel.
Ah.
Yani araya gireyim diyorsun peki.
Evet. Kasede olan sanatçının ekstrası artar. Buyur bakalım. Güle güle harca kardeş. Bizim piyasada racon böyle.
Allah razı olsun Yılmaz abi. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Eksik olmayın.
Hadi sazlar gelsin.
Ha, onu beklememek lazım. Yılmaz abi herhangi bir şive bulabildik mi hani memlekette?
Fark etmez anam be.
Tamam.
Anadolu olsun tamamdır.
Tamam.
Hazinacılar Kontu Yılmaz'ın batakhanesi değil mi burası?
Evet Taşlı Baba.
Hani onun sanatçısı yoktu, batmıştı.
Bu resimdeki Yıma'yı yeni keşfetmiş Taşlı Baba. Adam bülbül gibiymiş. Salon full çekiyor.
Bu adamı paket edip bana getirin. Çok patlamadan biz patlatacağız. Artık bana çalışacak.
Ceyhun'la nasıl gidiyor bakalım?
Ay maşallah bu ara aramız çok iyi. Nazar değmesin.
<laughs> Aman nazar değmesin. Bir şey soracağım. Seni hiç gece dışarı çıkarıyor mu?
Yani çıkarır çıkarmasına da ben çıkamam. Yani babamlar izin vermez. Niye sordun?
Bilmem. Ya Ceyhun sanki böyle eğlenceye çok düşkün bir tip gibi geldi de bana. Ya sen onu bir de eğlence ortamında test etsene. Bakalım seninle ilgili gerçekten ne düşünüyor?
Ay ama şiştim Kumru, test et test et yeter yani.
Ya sen yine de bir test et. Erkek milleti bu belli olmaz ki.
Hadi diyelim ki test edeceğim. Eğlence ortamını nereden bulacağım? Zaten babam bu ara iyice arabeske bağladı. Hayata atıl falan diyor. Böyle bir şey duyarsa beni kesin okuldan alır.
Ya Jülide burada futbolcuyu kesin buluruz bak. Sanki futbolcu kaynıyormuş gibi hissediyorum. Beklentiyi de çok büyük tutma yani. Yedek medek bir şey kesin ayarlarız.
Kardeşim, ben futbolcu mutbolcu aramaktan yoruldum. Gına geldi. Üstelik dediğin yerde de yoktu. Yeter ya. Aramadığında depara kalkarlar. Aradığında piyasada bir sağ bek bulamazsın be. Yuh.
Şşş. Kız buldum galiba. Bak bak şuna bak bak şimdi bak.
Atletik bir tipe benziyor.
Test edelim.
Ne oluyor kardeşim ya?
Lan bir şey yok, yan masadan gönderdiler ya.
Böyle tipler de hep bizi bulur ya.
Ya tamam yanlışlıkla oldu ama uzattın ha. Değil mi?
Aa, fair play de değil bu zaten.
Selam kızlar.
Selam Ceyhun.
JJ, sana bir haberimiz var.
Yarın akşam maskeli balo var.
Sen de bizim onur konuğumuzsun. Mutlaka gelmelisin.
Yarın işim olabilir ama.
Kırma bizi JJ.
Hadi JJ lütfen gel.
Aa, sen gelmezsen kimse eğlenemez. Ne olur gel, ne olur kırma bizi.
Tamam peki gelirim.
Seni de çağırdık ama sen maske diye şimdi yüzüne salatalık maskesi yaparsın.
Ne de komiksin. Kalmadık sizin partinize.
Neyse ben derse gidiyorum kızlar. Sonra görüşürüz.
Aydan, senin mutlaka o partiye gitmen lazım. Bak bu kızların niyeti kötü.
Ya ama nasıl gideceğim? Babam harçlığımı da kesti. Benim o baloya gitmem lazım.
Ama nasıl?
Ama nasıl?
Anam buldum ya.
Neyi?
Baksana şuna.
Ha git be. Bolaboz olmuş o. Yaşlı, puri.
Kızım olsun, seneye jübile yapar adam. Tecrübeli futbolcu işte. Bak bak seyret.
Ne oluyor ya? Kim attı o topu? Sen mi attın zibidi?
Olur mu öyle şey? Pis çocuklar var dışarıda. Topu attılar, kaçtılar. Şu tarafa kaçtılar ha. Vallahi şimdi koşarsan ancak yetişirsin. Hadi hadi toparlanalım yavaş yavaş. Çocuklar bir şey çalın, şenlensin. Hadi hadi.
Gazinomuza da bekleriz.
Çilelerden kazak ördüm, boydan olmadı ya.
Tamamdır, süper oldu.
Bülbül, bülbül namussuzum ha.
Yılmaz abi, hani bu adamı bana alacaktın? Sen tuttun beni o iri kemikle nişanladın ama.
Biraz sabretsene benim libidosu düşesice kardeşim. Seni bu uçan balonla neden nişanladık?
Neden nişanladın?
Aslan belki biraz kıskanır diye. Kafayı çalıştır. Kaleyi içten fethedeceğiz. Önce eve sız. Benim kaz görünümlü muz kardeşim. Tüylerim diken diken oldu. Dehşete düştüm şerefsizim. O nasıl sesti ya? Vallahi kaşlarım dikeldi ha.
Gerçekten güzel okuduk mu Yılmaz abi?
Ne diyorsun? 10 numara namusum. Emmy ödülünü bile emikleriz. Fakat kasetçiler bunun sesini bir duyarlarsa bunu kaparlar elimden, bana bırakmazlar ha.
Aa, bir dakika orada duralım Yılmaz abi. Bizim zarımız yek, dostumuz tektir. Biz öyle dostlarımızı yolda bulduklarımıza satmayız, haberin olsun. Bir söz ağızdan çıktıysa bitmiştir. Seninleyiz ölümüne kadar baba, hiç fark etmez yani.
Eyvallah kardeşim. Sapına kadar delikanlı çıktım vallahi ya.
Ya bırakın oğlum bu işleri ya. Siz nasıl yan yana oturuyorsanız Burak'la Drogba da yan yana oynar işte.
Sen niye hep tek oturuyorsun o ben?
<laughs> Benim yanıma yerli oturamaz aga. Benim sıram Şampiyonlar Ligi.
Günaydın çocuklar. Oturun bakayım, oturun. Çocuklar, görmüş olduğunuz gibi bugün sınıfımızda bir misafirimiz var. Kendisi bizim Almanya'daki kardeş okulumuzdan Markus Merk Lisesi'nden Fabian Ernst. Ve 2 gün boyunca da sınıfımızda misafirimiz olarak ağırlayacağız kendisini. Fabiancığım, sen şimdilik şuraya geç. Sit oraya, sit oraya sen şimdilik. Hadi bakayım. Oben, arkadaşımız 2 gün boyunca okulumuzda misafir biliyorsun. Gram Türkçe bilmiyor, sana emanet.
No problem hocam. Hepimiz kardeşiz yani.
Aferin.
Of, of. Talihime bak be. Koca İstanbul'da bir futbolcu bulamadım ya. <laughs> Şöhretim. Şöhretim başlamadan bitecek.
Maalesef sağ bir futbolcu bulamadık. Bütün parklara, AVM'lere, kahvelere, barlara baktık. Ama sağ futbolcu yok, sağ uygun birisi yok. Jülide kusura bakma, bu iş yatar.
Lan! Kesin be! Drama mı bu? Sitcom! Ne demek yatar lan? Ne demek yatar? Seni öldürürüm Kubat. Hiçbir yere yatamaz. Benim hayallerimi, umutlarımı çalma. Her şeyimi sana bağladım ben.
Ya kızım bana ne çemkiriyorsun? Bana niye çemkiriyorsun? Beraber bakmadık mı, aramadık mı? Yok işte, yattı bu iş, ne yapayım ki?
Kubat, beni yarı yolda bırakırsan seni öldürürüm. Karın Nihale'yi de kaçırıp organ mafyasına satarım.
Benim karıma dokunacak adamı silkelerim. Bak karımı bu işe karıştırma.
Önce o parmağı indir.
Tipe bak ya. <laughs> Merhaba ben o ben. Aa, gözlere bak mavi mavi. Sen her yeri mavi mi görüyorsun lan? Nefes de etmiyor artık.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.